Bir kızı olmalı her kadının. Yüzüne baktıkça içini titreten, gözleri annesi gibi gülen, hayat yüzünde gözyaşı oldukça yeniden yaşamayı sevdiren. Bir kızı olmalı her kadının, parçalanmış kalbinin kırık yamalarını onaran, aklın firar, aklın ziyan oldukça tekrardan varlığını hatırlatan. Bir kızı olmalı her kadının, içinde tükenmiş tüm mekanları yeniden canlandırıp ışıkla besleyen, küstürülmüş tüm çiçekleri sevgisiyle yeşerten, hüzünkâr bahçelerini gülüşüyle süsleyen. Bir kızı olmalı her kadının, yarım kalmış hayata sesiyle can veren, eve her girişinde yaşamı tatlandıran, bölük pörçük kalanları elleriyle toplayan. Bir kızı olmalı her kadının, tüm coğrafyaları enerjisinde toplayan, müjde veren yüreğiyle evreni aydınlatan, kahırlanmalarına set çekip seni omuzlayan. Bir kızı olmalı her kadının, öpüp koklayacağın, sarıp sarmalayacağın ve huzur bulacağın. Sen hiçbir şeye üzülme, annen var oldukça diyeceğin. Döktüğü her inciyi sabırla sildiği.
Bir kızı olmalı her kadının. Bağrına her basışta 9 ayı hatırladığın, doğumuyla gülistanlar açtığın, pamuklara sarıp yüreğinde saklayacağın. Ve bir kızı olmalı her kadının. Yaşadığın sürece başında taç, gönlünde prenses. Kimseler üzdü mü diye göğsünü düşünmeden siper yaptı. Ve her kadının bir kızı olmalı aslında. Yarınlarda tutundu güzel dünyasında yaşattığı.